Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar, merhabalar. Finlandiya ve İsveç'in NATO çözümü İspanya'nın Madrid şehrinde dün gece geç saatlerde çözüldü gibi. En azından maçın ilk raundunun sonucundan bütün taraflar memnun. Gerçi bu Türk medyasında bir zafer gibi ilan edildi ama bence temkinli yaklaşmalıyız, davranmalıyız düşüncesindeyim. Bu videomda sizlere Fin medyasının konu hakkında yaptığı haberleri ve Finlandiya'nın nabzını tutmaya çalışacağım sizler için. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. NATO kartının kullanılması konusunu ve bu haberi ilk yapanlardan biriyim Türk medyasında. Daha bizim ulusal medyamız uyurken. O videoyu sizler için yukarı koyuyorum. Merak edenler yukarıdan videoma ulaşabilirler. Türkiye medyasını hepiniz takip ediyorsunuz. Bu mutabakat Türkiye medyasının çoğunda, en azından iktidar yanlısı medyada bir zafer olarak ilan edildi. Ama ben bu konuda biraz temkinliyim. Biraz önce de bahsettiğim gibi maçın sadece ilk raundu bitti ve bu raundun sonucundan bütün taraflar memnun. Yani bundan şu sonucu çıkarıyorum ki daha maçı kazanan kimse yok. Elbette okuduğum anlaşma mutabakatına göre birçok şey Türkiye hanesine artı olarak yazılmış görünüyor. Ama sadece görünüyor. Yani biz maçta puan aldık, puan topladık ama maçın sonucunu hala daha bilmiyoruz. Bu roundda daha çok puan alabilir miydik? Daha doğrusu şöyle sormam gerekir. Daha çok şeyler NATO'dan alabilir miydik? Cevabım evet, alabilirdik. Ya da aldık da biz mi bilmiyoruz? Bu sorunun cevabını hiçbirimiz daha bilmiyoruz. Bunu zaman gösterecek diye düşünüyorum. Çünkü bunlar bir gecede gerçekleştirilebilecek ya da gerçekleşecek konular değildirler. Türk medyasına düşen bir habere göre en azından Almanya YPG ve PYD'yi terör örgütü olarak tanımaya hazırlanıyor. Bu da gösteriyor ki Daha başka görüşmeler Madrid'de Türkiye ile diğer NATO ülkeleri arasında yapılmış. Bu da maçın sonucunu etkileyebilecek iyi bir işaret olarak görünüyor. Fin basını ilk olarak dünkü mutabakatı genelde Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini destekliyor diyerek başlık atarak okuyucularına duyurdu. İlginç olansa şuydu, ilk duyuran medya ise yerel bir medya oldu. Onun ismini reklam etmekte de sakınca görmüyorum. Bu medyanın ismi, daha doğrusu internet adresi ise kalevala.fi. Merak edenler gidip bu gazeteyi inceleyebilirler. Diğer ulusal bir gazeteye ise ilk olarak Türkiye Cumhurbaşkanlığı'nın yayınladığı mutabakat metnini Fince'ye çevirerek okuyucularıyla paylaştı. Yani bizim Cumhurbaşkanlığımız, daha doğrusu bürokratlarımız Fin bürokratlarından daha hızlı çalıştığı ortaya çıktı. Bu anlaşma haberi geldikten sonra Fin medyasının atmış olduğu manşetlerin bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gazetenin attığı başlık Finlandiya NATO'yu doğuda güçlendiriyor. Diğer bir gazetenin atmış olduğu başlık ise politikacılar NATO düğümünün açılmasını tütsülediler. Yani burada anlatılmak istenen bugün diplomasinin ve müzakerelerin gücünü gördük diyorlar. Bazı gazeteler ise tarihi bir mutabakat metni imzalanması olarak gibi başlıklar atmışlar. Bu arada Türk medyasının yapmış olduğu bu mutabakat metni hakkında, anlaşma hakkında yapmış olduğu haberlerin de manşetlerine çeken bazı Fin gazeteleri istediğimizi aldık, zafer gibi medyamızın atmış olduğu başlıkları haber haline getirmişler. Ama Finlandiya'daki politikacılar benim gibi temkinliler. Yaptıkları yorumlar önemli bir adım olduğu yönünde. Çünkü süreç bitmedi. Ben de aynı fikirdeyim. MTV'nin yaptığı bir habere göre de soru işaretli bir başlık kullanmış. Türk medyası mutabakat metnini farklı mı yorumluyor diyerek bir başlık atmış. Buradaki ayrıntılar soru işareti oluşturuyor maddelerdeki ayrıntılar diyerek bunu okuyucularıyla paylaşmış. Yani bu şu demek olabilir, hakikaten anlaşmadan tarafların neler anladığı. Bu konuyu diplomatlar çok iyi bilirler. Noktanın, virgülün, bir kelimenin neleri değiştirebildiğini diplomatlarımız çok iyi bilirler. O yüzden ben de hala temkinliyim bu anlaşmaya. Veya anlaşma değil, mutabakat metni. Medyanın birisine göre ise çıkmazda olan anlaşmanın kilidini Amerika Başkanı Biden açmış. Biden son dakikada devreye girerek Erdoğan'ı yumuşattı diyerek haber yapmış. Anladığım kadarıyla Fin medyası temkinli karşılıyor, anlaşmayı inceliyor, yorumlar yapıyor ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin sonbaharda gerçekleşebileceğini en iyi ihtimalle yazıyor. Yani burada herkes neşeden havalara zıplamıyor veya Türkiye'nin medyasının yaptığı gibi büyük zafer olarak ilan etmiyor. Diplomaside zaten zafer yoktur. Türk medyası tribünlere oynuyor her zamanki yaptığı gibi. Hepinizin de bildiği gibi Finler soğuk insanlar olarak bilinirler. Aslında soğuk değildirler. Sadece duygularını kimseyle paylaşmazlar. Ama bu duygular olmadığı anlamına gelmez, fikirleri olmadığı anlamına gelmez. Bazı diğer gazeteleri ise Finlandiya'dan Türkiye'nin istediği, iade edilmesini istediği kişi sayılarını ele almış. Niinistö, yani Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö mutabakat metninde isim olmadığı için bunlar değerlendirilecektir diyerekten bir ifade kullanmış. Hatta bu geri iade edilmesi gereken kişileri Finlandiya'da şüpheli olarak tabir ediyorlar. MTV'ye göre bu mutabakat haberi, yani Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın aralarındaki imzalamış olduğu mutabakat metni haberi dünyada bir numara oldu diyerek bunu haber haline getirmiş. Herkesin tanımış olduğu, tanımayanların da tanımış olduğu İsveç'teki Kürt milletvekilinin haberini yapmadan da olmaz elbette. Kürt milletvekili Helsinki Sanomat gazetesine verdiği mülakata göre Finlandiya ve İsveç Türk diktatörü destekliyor diye ifade kullanmış. Bu sonuçta memnun olmayan milletvekili hükümete gen soru önergesi vermeyi planladığını belirtmiş. Bu Kürt milletvekilinin haberinde yapmış. Habere göre İsveçli Kürt milletvekili bu metin anlaşmasından üzüntülü, üzülüyor diyerek başlık atmış ve İsveçliler Kürtleri NATO üyeliğine sattılar diyerek sert ifadelerde bulunmuş. Bu haberin İsveç'teki Kürtler için şok edici bir haber olarak karşılanıyor olması burada yazıda, makalede belirtilmiş. İsveçli Kürt milletvekiline göre dün onlar için yas günü ilan edilmiştir diye nitelendirmiş. Sert ifadelerini devam eden milletvekili anlaşmayı ahlaksız bulduğunu ve zorbayı, zorba olarak da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı kastediyor, onun önünde eğilindiğini söylüyor. Kürt milletvekili DAEŞ'e karşı savaşan kişilere özgürleştirilen grupları kandırdılar ifadesini kullanmış. Yani kısaca milletvekili kükremiş. Aslında bu kükremesi İskandinav Halkını az çok bilen birisi olarak en azından Fin halkını, çünkü İskandinav halkı az çok birbirine benzer, böyle ifadeler, böyle gizledikleri yüzlerini göstermeleri antipati yaratır. Gerçek yüzleri çıkınca İskandinav halkı onlara karşı dönerler. Şimdiye kadar zaten onları kandırmış, kandırmayı başarmış durumdaydılar. Bu gibi durumlarda Finler, İskandinavlar çok dikkatli ve soğukkanlı olarak durumları takip eder ve değerlendirirler. Bu anlaşmanın, bu mutabakatın, daha doğrusu bütün bu sürecin Türkiye'ye çok şeyler kattığına inanıyorum Finlandiya'da. Çünkü Finlandiya'da Turkin Uutiset yani Türkiyeden Haberler sitesini kurmamın bir sebebi sesimizi duyuramamamız ve medyanın bizim yani Türkiye yanlısı haberlere yer vermemesiydi. Yorumlara dahi yer vermiyordu. O yüzden sesimizi duyurmak, Türklerin de nasıl düşündüğünü onlara anlatabilmek için bu Fince olarak siteyi kurmuştum. Ama nedense destek olmadığı için ne Türkiye'den olsun destek ne de buradaki işbirliği beceremediğimiz için Türkler olarak sonuçta küçük kesimlere ulaşabilir durumdayım. En fazla ulaşabildiğim rakam 10.000 sayısıdır Fin olarak. Bu da gerçi Finlandiya nüfusuna göre az bir rakam değil ama 10.000 kişiye hemen her an ulaşamıyorum. Niye? Herkes paylaştığım haberleri okumuyor veya görmüyor. En fazla ilgi çeken haberi gören kişi ise 1000-1500 kişiyi geçmiyor. Halbuki 10.000 kişiye yakın çeşitli gruplarda üyemiz olmasına rağmen bu maalesef mümkün değil. Bize kazandırdığı konusu ise o kadar gündeme geldik ki, o kadar daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Türkiye karalama haberleri artık bir yere kadar onlar bütün barutlarını tüketecekler. Birkaç gazeteci de Türkler ne düşünüyormuş diye haber yapacaklar diye daha önceki videolarımda sizlere paylaşmıştım ve nitekim öyle oldu. Türklerin de sesini haber yapmaya başladılar. Ya bu adamlar da bir şeyler diyorlar, bir de bunları dinleyelim diyerekten haberler yapıldı. En azından halk böyle düşünmeye başladı. Neden? Bunların çünkü küçük gördüğü veya insan hakları normal gördüğü, ahlaki gördüğü şeyler neden bu kadar Türkiye büyük sorunu haline getiriyor? Bir araştıralım, bir de bunları dinleyelim diyerekten sesimiz daha çok kişiye ulaştı ve böyle düşünmeye başladı Finler. Böyle olunca da bizim de fikirlerimizi anlamaya başladılar. Bu kişilerin gerçek yüzleri meydana çıktı. Hatta biraz önceki söylediğim gibi verdikleri, gazetelere verdikleri röportajlarda ve içeriğinde Kendi kendilerini ele verdiler. Bunu anlayan Fin halkı, daha doğrusu Fin halkı çok akıllı, onu demeye çalışıyorum. Her şeyi kafasında değerlendirir. Söyleyene bakmaz, söylenene bakar ve icraatlara bakar. Nitekim de dediğim oldu ve bundan Fin medyasında biz kazançlı çıktık. Türkiye karşı da haber yapanlar bile onlarca yılda dantel dantel ördükleri Türkiye düşmanlığını boşa gittiğini, birçoğunun boşa gittiğini anladılar. Çünkü Avrupalı, İskandinav daha doğrusu, daha da doğrusu Fin kendi menfaatini düşünür. Fin'de acıma duygusu yoktur. Birbirlerinin arasında dahi yoktur. Yabancıyı zaten hiç acımaz. Bunlar kendilerini insan hakları vesaire bizi şöyle kötü davranıyorlar diyerekten uluslararası anlaşmalara dayanak gösterilerek buralarda yuvalandılar. Buna inanan Finler gerçek yüzlerini yavaş yavaş da bunların görmeye başladılar. Bu Turkin Uutiset sitesini beni duyan bürokratlar, yetkililer varsa lütfen desteklesinler, elimizden tutsunlar. Maddi olarak demiyorum. Burada destekleme anlamında hep maddi olarak anlaşılıyor Türkiye'de. Ben sadece teknik olarak biz desteklenelim istiyorum. Ben bunu resmi olarak da bu başvuruyu yaptım CİMER'den. Ama bana gelen cevap ödenek yok olarak oldu. Ya ona da güldüm. Ben maddi destek istemiyorum. Bunlar niye maddi olarak anlamışlar? Onu anlamadım. Bunu da tekrar ediyorum. Buradan duyan yetkili varsa. Biz gönüllü olarak bu siteyi yaşatmayı, Türkiye'nin hakkını veya görüşlerini savunan siteyi Fince olarak devam ettirmeye hazırız. Bunu da zaten gönüllü olarak yıllardır yapıyorum eşimle beraber. Bu çorbada benim de tuzum olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu ilk haberi ben yaptım ve birçok Fin'e erişebiliyorum. Onlara da Türkiye'nin görüşlerini anlatma imkanı buldum. Senelerdir bunu yapıyorum. Benim bir mantığım vardır. Bir kişi, bir kişi, iki kişi, iki kişi. Binlere, iki binler elbette iyi ulaşmak veya yüz binler. Ama bir kişiyi bizden yana çevirmek, iki kişiyi o bile kârdır. Yani işbirliği yaparak biz bu birleri, ikileri binlere, milyonlara çevirebiliriz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu mutabakat hepimiz için hayırlı olur. Finler için de hayırlı olur. İşbirliğini arttırabiliriz. Burada sorun İsveç ve Finlandiya değildi. Bu en azından bunların sayesinde NATO'daki bize karşı olan tutumlarının değiştirilmesini tetiklemiş oluruz. Umuyorum Amerika'sı, Almanya'sı, Fransa'sı bize müttefik gibi davranırlar. Ama müttefik gibi davranmaları için senin güçlenmen lazım. Evimizin içini temizlememiz lazım. Evimizin içi nasıl temizlenir? Ekonomimizi güçlendirerek, savunma sanayimizi güçlendirerek, Halkımızın refahını arttırarak, iş bularak, aş bularak, yollar yaparak, yani devlet gibi olarak, devlet olarak, devletin gerektirdiği, politikacıların, hükümetlerin gerektirdiği işleri yaparak bu başarılır. Bu şimdiye kadar niye başarılmamış? Benim fikrim bu. Çünkü herkes ideolojik olarak bakmış konuya. Görev yapan, devlette görev yapanlar, hükümette olanlar, bürokraside olanlar hep ideolojik bakılmış. Her işi yapmışlar. Sadece kendilerinin yapması gereken işi yapmamışlar. Bu nasıl örnek vereyim? Üniversitedeki öğretim görevlileri. Öğretmekten başka her işi yapmışlar politik olarak. Belediye başkanları hizmetten başka her şeyi yapmışlar, yaptırmışlar altındaki kadroya. Aynı şekilde başbakanlar, bakanlıklar, bütün devletin kurumlarını buna yayabiliriz. Zaten o yüzden hiçbir şey yapılmadığı için elimiz çok zayıf. İnşallah bu gidişe bir son vermişizdir. Birazcık son verdik. Bazı kurumlarda savunma sanayimiz iyi, ulaştırma iyi, enerji iyi ama birçok başka bakanlıklar var. Onlar hiç çalışmıyorlar. Aile Bakanlığı ne iş yapar? Tarım Bakanlığı ne iş yapar? Umarım bunlar da diğer bakanlıklarla yarışırlar. Hizmette yarışırlar. Her şey parayla olmuyor. Bahanelerin arkasına saklanmasınlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bu tür videolar görmek istiyorsanız videomu beğenin, sosyal medyada paylaşın. Bir de sen hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone ol. Kendinize iyi bakın diyorum. Aktif olun, mutlu olun, birlik olun. Hoşça kalın.